Lifty! Efendim Leo. Akşama misafirlerimiz var. Hemen bir şeyler hazırlamalıyız. Hı? Kim geliyor? <laughs> Robocar Poli ve okul otobüsü. Bu seti de onlar için aldım. Tamam, ne yapalım onlara? Kurabiye, kek. Ha, buldum. Çörek. Tamam. Şunu şuradan al. Hemen hamuru açmakla işe başlayalım. Kakaolu hamuru açalım. Uzunlamasını açalım. Hamuru güzelce açtık. Ortadan keselim. Ve iki tane şerit yapmış olalım. Lifty anlamadım. Bu şeritlerle ne yapacaksın ki? Şimdi bu şeritlerin içini kremalarla dolduracağım. Çilekli kremayı pompaya dolduralım. Ve sıkalım. Şimdi de yaban mersinli krema.
Şimdi.
Evet, bunları fırın tepsisine koydum. Yapmaya devam ediyorum.
Evet, çörekler pişmeye hazır. Leo, çörekler pişti bile. Servis açabilirsin. Evet, maşayla alalım. Dur dur Lifty. Bu seti kullanacağız. Tatlı tabakları. Çatallar. Çay da demler miyiz? Evet. O zaman çaydanlık. Fincanlar. Çay da hazır. Oh, geldiler. Merhaba Lifty. Merhaba Leo.
Hepinize merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi sizin için çörek ve çay yaptık. Yiyin. Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Çok lezzetli olmuş Lifty.
Ben de çok beğendim.